Yürü yürü yürü, bir şey yok hocam.
Yok, görüyorum ya. Gözüm belimde, gözümde bir şey yok.
Gel buraya kurun. Gel olsun. Abi anadan bir şey yok ya. Bir adam geldi dedim bak yine ya.
Ne zaman doğurdu?
Üç gün oluyor ha yavrusu yanında ya. Üç gün mü?
Ayağa kalkamıyor.
Ya kalktı orada yıkadık filan.
Ne zaman yattı? Ne zaman yat, yatışa geçti?
Sabah sabah oldu hocam.
Sabaha. Sabah yedi buçukta filan.
Ha, kaçıncı doğumu?
Farkında vardı. Üçüncü mü dördüncü yavru mu?
Üçüncü doğumu mu?
Beş beş ya dört ya beş.
Üçüncü dört mü? Üç mü dört mü öyle bir şey. Genç.
Dört üç yok beş ya dört ya.
Dört. Ee, daha önce böyle doğumlarda bir
Yok yok.
Yok yapmadı ilk.
hastalık geçirdi mi? İlkine geçiriyor.
Ha vallahi bu.
Ha, ilk defa.
Felcik mi acaba bu?
Üçüncü gün mü?
Ha üç gün mü?
Bugün üçüncü gün.
Dur bakayım. Fatma!
Eşini attı mı?
Attı.
Attı dışarıda attı.
İyi. Eşini attıysa. Geziyor. Yayılıma giden bir hayvan. Otlayan bir hayvan.
Ha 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 hiçbir şeysi yok.
Mera hayvanı.
Mera hayvanı da ama evde bıraktık, doğumu yeni olduğu için fazla yorulmasın diye.
Anadan oldu Ahmet abi ya.
He.
Danası da aç kalmasın.
Hiç daha buraya kadar veteriner gelmedi senden başka.
Niye ya?
İyi olmadı çok şükür.
Şimdi bunun boynundan bir ip atsak, arka ayağını bağlasak. Var mı ip? Uzun ip.
Var var hadi.
Hayvan ayağa kalkmasın.
Tamam kalkamadım.
Serum takacağız buna.
Selam tamam. Hadi. Hadi. ولهاتي مرس دربين بساقط هذا عجاب مرس مرس.
Tamam savun redizini.
Yani genellikle bu doğum felci, hipokalsemi dediğimiz bir hastalık.
Kalkıyor kalkıyor.
Doğum felci değil mi?
Doğum felci.
İyi biliyorsun ha.
Doğumdan önce buna vitamin falan uyguladınız mı?
Hayır.
Yok hiçbir şey olmadı.
İşte uygulamanız lazım aslında. Ademindir en azından en basitinden bir
Vurmadık abi hiç innemiz bile yok.
vit.
Sen geldin ya buraya bir tane kaza yaptı.
He he. Çok oldu.
O ha vallahi o zamandan beri ilaç alıyorum sizden alıyorum.
Hı hı.
Ee, bulduğum zaman şeyden de alıyorum. Neydi?
Vurma vurma, ayağa kalkmaz hayvan.
Vurma kalkmasın. Ya böyle nasıl bir bak.
Bakacağız.
Daha önce böyle geldi mi zaten?
Yıkadık.
Ama şu an telefonu.
Bak hele sada bir yağ yedirdik yani basaklar gevşesin diye.
Al gel lan. Anطيل إسماعيل إسماعيل.
İyi yapmışsınız.
Yani çünkü neden biliyor musun? Sancılanıyor. Dedik belki kuru saman yedi basağında durdu diye.
Evet.
Hallu ya la تقوموا ya.
Ya zaten bu hastalık genellikle böyle üçüncü yaştan sonra ortaya çıkan bir hastalık.
Ya hastalık yok dediler bana da. Dedim ya şu yeter mi şu bak.
Yürü lan.
Hangisi?
Şu.
Ya ip boynuzundan arka ayağına bağlayacağız. Yani serum takarken hareket etmeyecek hayvan.
Tamam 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 yeter. هات يا بس هات يا بس. تمام يجعل قبتك. ليش تذبح انت وين؟ في ما تفهم انت زاد ما تفهم.
خمسين
شيء شيء مرس شيء ده مرس شيء ياخذها.
يا هذا شو
هذا سرت سرت تلمبو.
He?
يا يبو.
Ya yeter yeter acı değil ya. Bir tek ayağını bacak oynamasın diye.
Ya kalkamıyor ki.
Ya oğlum sert oldu mu bir şey ya?
Tamam ya da da aldım ya.
Bir şey olmaz ya.
Yan yatırabiliriz mi böyle? Böyle tamamen yatırabiliriz mi?
Yatırırız hocam.
Komple yanına.
Komple he.
Yatırık sen bunu bir bağlayak önce.
Yani مرس بيضة شيء.
Yatıramıyorsanız boynuzuna.
دوس شيء جوا.
Bütün ağırlığını buraya ver.
Ha, böyle yatsın, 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 rahat yatsın.
Öyle de yatırırsanız da olur heh, bizim için.
Ne?
Tamam, böyle tutun, böyle verelim.
Şu şekilde, şükür.
Kaç dakikada biter hocam serum?
Hemen bitiririz ya.
Gözünde ne var?
O zaten hocam bu gözündeki et nasıl geçecek?
O eskiden bu böyle, eskiden. Top, et toplama.
Oo.
Bu et toplama, et toplama.
Et toplamış.
Ama nasıl geçecek bunu gösterdim bir.
Bu böyle kaçmaz. Bu ameliyatla anca bura kazılır.
Bu şeydir ya hani göz şey nezlesi gibi oluyor, et tutuyor orası. Onu jiletle
Bak
Görüyor ama.
kesiyordum.
damarlarını görüyor musunuz? Buna gelen damarları.
Orayı onlar onlar bunu besliyor değil mi?
Bu o ameliyatla kazınacak anca öyle olur. Ama çok da uğraşmamak lazım.
Böyle daha kalır.
Çok ilerlerse yapmak lazım.
Öbür göze de vurur. Böyle kalsa daha güzel. Öyle değil mi Ahmet abi?
Aynen. Aynen.
Şükür.
Evet.
İşte ölümcük çok oluyor bazen. Neler çektik bazen.
Tabii çok üç gün hastalığı gibi böyle. Şaptır, çiçektir, bir sürü hastalık oluyor değil mi?
Bu aralar hastalık var mı hocam?
Bu aralar bir hastalık yok.
Yok, hastalık yok.
Şükür yok.
Hastalık yok, ben sordum. Ben korktum üç gün hastalığa diye.
Hastalık yok ama işte.
Üç günlük hastalık dedi.
Demek sütünü hala on liraya satıyorsun ha?
Ha vallahi.
Nasıl olacak bu fiyat böyle?
Dokuz lira on değil. Ha orada asılı.
Bir de, bir de dokuz T
ثمانية ثمان ثمان ملايين sekiz.
Yok yok dokuza yeni yaptı
L.
İsmail çıkardın lan.
herhalde.
Çıktım ya.
Sekize.
Vallahi sekiz
Oh hocam.
Sütte para yok değil. Pazarlama zayıf. Pazarlama bilinmiyor.
Ya darı değse, darı değsen beşe gitti kilosu.
Üretici birliği yok.
Ekmek tanesi sekiz lira.
Kooperatifçilik yok.
Ya ya baba, baba şükür savaş
Yani çiftçiler bir araya gelemiyor.
Ya her yer köye bir mandıra kursan öyle olmaz.
olmasın da. Müslümanları vuruyorlar işte, gördün nasıl. Yiyorlar, diri diri yiyorlar.
Evet evet. Maalesef.
Öyle, öyle tarih var mı ya?
Birbirlerini yiyor Müslümanlar. Müslümanlar birbirlerini yiyor.
Nedir?
Sen birbirini yersen,
Filis, Filistin, Filistin bir de şey.
sen birbirinle anlaşamazsan elin gavuru gelir seni vurur işte böyle.
Ee, he, he. Araplar seyrediyor.
Amerika'dan gelir vurur seni.
Önce de işedi.
Dışkısı bile çok kuruydu.
Yatınca.
Ha.
Hala su içiyorum.
Belet vereyim.
İyi, ben biraz önce şimdi biz de suyu kattı.
Az kaldı.
Bir de ağzına yağ kattı. Şimdi
Şu bağırsakları
Ha iyi.
iki, bir, üç, dört falan.
yumuşasın ya. Sert yere çık. Ben temizledim oraları.
Hocam güneş oldu.
Ben bunu niye aldım biliyor musun?
Olsun güneş olsun. He.
Bazen yakına gidiyorum çobanlığa.
Bunu yanında mı götürüyorsun?
Ha vallahi.
İyi olur.
Götürüyorum oturuyorum yakın zamanlarda. Eşek de var biniyorum. Ya ne yapayım?
Ne yapacaksın?
Ne yapayım abi? Mecbur.
Ama burayı iyi yapmışsın. Böyle hayvanları bağlamıyorsun, ne güzel.
Ya he, kapıyı kırdılar.
Serbest sistem hayvan.
Kapı, kapı da vardı, kırdılar oradan.
Kışın kapatıyorum hayvanları.
Ha kapatıyorum burada. Soğuk oldu mu kapıyı açıyorum içeri girelim.
Ama en güzel hayvanların burada olması. Açık.
Ha, buraya yatıyorlar yumuşak.
Hayvan istediği yere yatar, istediği yerde kalkar.
Ha, bunlar da kurur, tarlaya dökeriz.
Senin burada kolay kolay tırnak problemi çok olmaz. Geziyor ya hayvanın.
Aynen.
Ha, vallahi ders filan.
Olmuyor değil mi çok tırnak problemin?
Yok.
Yok yok bize hiç olmadı inşallah.
Hiç hayvanların tırnağı ağrımıyor, uzamıyor.
Bir iki tanesinin tırnağı uzadı da onlar da yolda yürürken e,
Yok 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 yer toprak.
Aşınıyor. Aynen.
Yer toprak bak taş bile bırakmıyorum bak.
Yani meraya giden hayvanın tırnağı uzamaz.
yok yok.
Yok yok.
Biz bir şu köy hiç tırnak torpilemedi.
Yaylım malı abi, yaylım malı.
E, burayı da iyi yapmışsınız.
Bu ayrı.
Böyle buraya kışın çamur olsa bile buraya çıkar hayvanlar.
Yüksek yaptım böyle.
Allah şey قوم ياكل هني.
Yüksek yapmışsın.
Serum bitmek üzere.
أنا كده.
Öyle
Demek hala sütü dokuz liradan satıyorsunuz ha.
Ha vallahi yeni oldu dokuz abi.
Vallahi çok yazık.
On gündür yani.
Yazık işte.
Yazık abi.
Üreticilerin birlik olmamasının en büyük sebebi bu.
E geçen sene görmedin mi?
Üretici birliği yok, kooperatif yok.
Sütü döktüler yolda, banyo edeceğiz sütle.
Ya boşuna döküyorlar işte.
Yazık mı?
Önce birlik olmak lazım ama bizim çiftçilerimiz de bir araya gelemiyor maalesef. Birbirlerine güvenmiyorlar.
خلاص خلاص.
Ya millet bir
Tamam, çıkaralım o serumu.
Yok hocam bekle.
çıkar şey olmaz.
Tamam, çıkart çıkart, sıkıntı yok.
Sakin sen.
Çıkar şey olmaz, hava almasın. Hava almasın çıkar.
Sen ما ما غالي على الابر تلون.
Çıkart, çok bir şey yok onun içinde.
Hava almasın, hava almasın.
Yeter o.
الابر طلع منك.
Çek çek ya, yol çek.
Çıkart. Şimdi hayvanımızı
Parayı.
خلاص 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 عشان تسهل حاجة.
Hı. Hala hala. لا لا تحرشون لا تحرشون. لا تحرشون لا.
هات فيش فيش انتفخت من غير.
Gözlerini açtı böyle.
Abi açar açar.
İnşallah.
والله إن شاء الله قامت.
İnşallah.
İğne vurabiliyor musunuz değil mi siz?
Vallahi ben çoktan vurmadım.
ورم بقى ورم.
Az önce nerede poşetimiz, orada poşetimizi?
Oldu bir sene karışım.
هذا
Ha.
He, orada bir vitamin var. Vur bakalım ondan.
هنا هو خليه
Ne vallahi.
Benim bel, bel ağrıdığı için şu an
هذا
Yok sen şey etme. Sen bize söyle.
hamle yapamıyorum.
Ben iğnelerini yapıyordum. Bir sene beri bıraktım yani. Ben
He he, ağrı kesici o. Ona gerek yok. Şey yapalım. Şu vitamin yapalım.
ha.
هذا
Bunu mu çek şimdi burada?
He, çıkart onu, çıkart.
Bunu mu çıkarayım?
Yok yok. He, şundan şundan.
Tut onu. Tut, tut onu. Al bunu çek.
Al ondan çek yirmisi, yirmi gram.
Şuraya kadar değil mi hocam?
Heh, yirmişer.
yirmi gram ya.
Ne?
Çek yere bırakma. Tamam. Tut çalkaladım. Oo, Ahmet abi.
Yem fiyatları nasıl?
Bağlı ya, alınmıyor ya.
Pahalandı mı? Ama siz yeme en azından para vermiyorsunuz herhalde.
Vermiyorum, başa ediyorum ona.
Seni, seni o kurtarıyor.
Darı veriyorum hiç yani. Ha, ha, o
Belki de o sayede sen e, yirmi otuz dönüm tarla aldın.
on, onla kazanıyorum. Yani şu, şu, başa ediyorum.
Değil mi Başak?
Ha,
Zaten hayvancılığın en büyük maliyeti yüzde yetmiş oranında yemdir.
Urfa'dan getiriyorum.
Yemi çözersen hayvancılığı çözersiniz.
Ha, aynen böyle. Aa, bu adam iki tane çözemedim.
Başağı nerede yapıyorsunuz? Urfa'da mı?
Böyle. Yok burada var. Yok burada abi. Ben hiç mi?
Yılda biraz daha aşağıdan yapsaydın daha iyiydi.
Buradan mı?
He, şeye doğru, küreye doğru.
Bu, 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 bunun yeri başkaymış. Ben de buraya şey diyor.
Tamam. Ee, mısır başağı mı
Adını çıkarayım neden?
Ha hocam sen
yapıyorsunuz?
Dur dur tutayım, dur tutayım.
çıkar.
Aç şu gibi, aç şu gibi takım.
Mısır para da yapmadı bu sene ya.
Dur tutayım, dur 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 tutayım.
Şu çocuğu çekin, o inek üzerine gitmesin.
Dur tutayım, dur tutayım. Aç ya.
Ya bunu bırak kaç hocam.
E, grun ha grun.
اقرب كله ايه؟
Yusuf.
Efendim.
Ufak Yusuf'a diyorum.
Hı. Ha, <laughs> kardeşim benim.
Küçük Yusuf.
Ha. Tamam, onu bir arkadan vur bakalım şöyle bir elinle.
Yok yok.
Kaldırak mı hayvanı?
He.
Dursun yok yok. Kalk.
Bir vur dur, kaldır bakalım.
Suyu dökeyim mi? Akar.
Kalk anam kalk.
Hadi kalk. Kafasına azıcık su da döksen olur.
Haydi kızım benim. Ladır be ladır be. Kalkar o zaman yeniden batar kemiğe.
هذا شلونه؟
Hah. Dur dur bekle.
Dur.
Kafasına azıcık.
Gelsin gelsin kendine.
Kafasına az su döküver.
İstersen su hortum yetişir buraya.
He he bir su döküverin.
Baksana buradan buraya alayım.
Yusuf هذا قدرت شغال مي.
He şöyle yürüt, yavrusuna belki şey yapabilir, hamle yapabilir.
أقف شغال مي Yusuf.
Yavrusuna göre bir. Oo.
Yallah Şeyh Abdülkadir yallah.
Hocam biraz iyi oldu. Titri, titriyordu.
Yallah dedeciğim yallah.
Titreyecek. Çocuğu al, çocuğu al, çocuğu al, çocuğu al.
Bir şey olmaz.
Ben diyorum çocuğu alın, siz almıyorsunuz.
Yav yav tündü be. Ya var sen sakın.
Kaç oğlum kaç Yusuf.
Yok yok geldi. Gözleri biraz.
Evet, az önce geldiğimizde devriliyordu.
Anası Allah. An bak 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 buraya düşmüş ya bak.
Aynen hocam kalkamıyordu. Pat diye düşürdü.
Baksana yara etmiş burası.
Aa, yara spreyiniz var mı?
Betona değmiş. Hı?
Yara spreyiniz.
Yok yok bir şey yok
Yok
Yok bir şey
oğlum.
vallahi.
olmaz, öyle sadece yok diyeyim.
Vallahi.
Şimdi birkaç gün bunun riski var.
Hı.
Tekrar düşme durumu olabilir. O yüzden birkaç gün böyle az sağayın. Tamamen boşaltmayın.
Ya zaten sağmıyoruz yavrusunu doyursun
Sağ sağ.
De yavrusu
yeter. Ben yok yok
Yavrusu yesinler.
yavrusu emsin.
gölgede bırakırız içeride.
He, gölgede. Yayılıma yayılıma göndermeyin.
Yok yok kendine geldi.
La zaten üç günlük
Ya zaten yollamıyor bunu
Tamam işte ben
bir doğum.
ta kendine gelince.
ben söylüyorum yani.
Ha, aynen.
Söyle tam kalıcı söyle dedim ben bu tamam.
Ondan sonra birkaç gün buna içme suyuna pekmez tarzı böyle gıda, enerji.
He.
Çünkü enerji açığı olacak hayvanın.
Hayvanımız iyi hocam şimdi biraz yani et yönünden de baktık ona biliyor musun?
Tamam mı? Hayvanımıza enerji açığını gidermek için pekmez verebiliriz elimizde. Vitamin vereceğiz, yapacaksınız. Şu an kendine geldi. Bu doğum felci, hipokalsemi hastalığı.
Şükür, şükür. Aynadan getirdim seni ama
Hipokal, hipokalsemi. Üçüncü doğumda, üçüncü zaten üçüncü doğumluymuş.
ha, ben dedim üç mü dört mü?
Üçüncü, dördüncü doğumda çok olur bu hastalık.
Bu
Özellikle yüksek süt verimli ineklerde daha fazla gö- görülür.
annesi, annesi çekmiş, annesi güzeldi, sattık. otuz tane yavru getirdi. Niye? Annen aşı yapmıyorum. Tosundan ben şey diyorum.
Evet. Yani yüksek süt verimli ineklerde üçüncü, dördüncü doğumda hipokalsemi şekillenir.
Bak yavrusu, yavrusunu istiyor yavrusu. Müşidir biter de emsin hadi.
Yavru burada.
Yavrusunu
Birkaç gün az sağıyorsunuz, tamam mı?
İyi tamam her
Gel, gel, gel. Gel kızım gel. Ayıktı ayıktı.
Gel yavru burada.
Gel kızım gel.
Neredeyse diyor abi.
Aha burada kızım burada. Bir şey de şurada şurada.
Enerji dengesi önemli. Böyle enerji yem ne veriyorsunuz hayvana? Kepekli olmaz.
Vallahi şey veriyoruz.
Mısır bu.
Güzel ye, güzel şey var. Saman, Urfa saman gel bak. Bir de
Samanla doymaz hayvan ya, saman.
Yok.
ha bir de şey veriyor.
Mısır.
Mısır teneli.
Zavar zavar.
Zavar.
Tek mısır olmaz ama.
Onu zavar yap, zavar. Zavar yapar.
Tek mısır olmaz. Yanında ayçiçek küspesi gibi böyle protein olması lazım, tamam mı?
Titremeye başlıyor böyle değil mi?
Pamuk tohumu küspesi.
Su
Küspe de vermeniz lazım.
getir, getir.
Açık olur hayvanda.
Şey
Şu an açık var. Enerji
Ama
verek mi?
açığı var.
Su üstüne tutak mı?
hocam dışarıda her türlü bitki yiyor ya.
Yok, suya gerek yok.
Çünkü tuttuk.
Tamam. Tedavimizi yaptık ama iki üç gün riskli dönem var. Bazen hayvan iki defa, üç defa böyle düşebilir.
Ha, bunun ilacını hangisi hangisi kulak da söyle İsmail'e.
Vit- Vitamin kullanılacak. Birkaç gün devam edeceksiniz.
Kaçar gram devamlı öyle söyle.
yirmişer gram.
yirmişer gram aynı grup. He?
Evet, tamam.
Çarkala.
on beşer gramı düşürek daha iyi değil mi hocam?
Buzdolapta katmayın, normal serinde dur.
Hadi geçmiş olsun bakalım.
Sağ olun hocam, Allah razı olsun, elinize sağlık.
Hayvanı kaldırdık.
Abi seni çağırmasaydım zor olurdu işte.
E sen de
Ayakta kalktı diye yattı diye zaman geçirmem ben.